Arkadaşlar merhaba. Hyundai i yirmi araçlarda araç kadranı ve yol bilgisayarı menüsünü bu videoda size anlatmak istiyorum. Şimdi öncelikle arkadaşlar aracın kontak anahtarını kapatıyorum ve tekrar aracımı çalıştırdığım zaman aracımın bütün uyarı ışıklarının sönmesi gerekmektedir. Dikkat edin, sadece bir tane uyarı ışığı var. O da el frenini indirdiğim zaman, bakın indiriyorum, o da söndü. Yani araç hareket etmeye başladığı zaman bütün uyarı ışıklarının sönmesi gerekmektedir. Hemen kadrandaki diğer simgeleri anlatayım ben size. Burası aracın devir göstergesidir. Arkadaşlar aracın devrini gösterir. Yani motorun hareket hızını bu göstergeden anlarız. Hemen şurada ise arkadaşlar aracın kilometre olarak kaç kilometre hızla gittiğimizi gösteren diğer bir gösterge bulunmaktadır. Hemen şu ortadaki ise arkadaşlar aracın yol bilgisayarı ekranıdır. Şu en soldaki aracın motor hararet sıcaklığını gösterir. Sağ taraftaki ise depoda kalan yakıt miktarını gösterir. Aracımız hareket halindeyken, bakın burada sıfır kilometre yazıyor. Aracımız hareket halindeyken şu kadrandaki hızı dijital olarak bu ekranda görebiliriz. En alt satıra geliyorum arkadaşlar. En alt satırda P yazıyor. Burası şanzıman bilgi ekranıdır. Hemen şurada şanzıman kolunu görüyorsunuz. Buradaki kol hangi konumdaysa hemen buradaki ekrana da o simge gelecektir. Şimdi R'ye aldım. Geri vitesi aldım. Dikkat edin, aracım R'de. N'ye aldım ya da D'ye sürüş modunu aldım. İstersen bu aracı manuel olarak da kullanabiliyorum. Hemen şöyle sola çektim. Dikkat edin arkadaşlar, bu sefer bir yaptı. Ee, ileriye doğru ittiğim zaman ikinci vites. Ee, tekrar bunu D pozisyonuna ya da P pozisyonuna aldığım zaman şanzımanın bütün hareketlerini bu ekrandan takip edebilirsiniz. Hemen şu tarafta ise genel kilometreyi görüyorsunuz. Şu anda benim aracımın genel kilometresi on dört bin sekiz yüz elli üç kilometrede. Üzer, hemen üzerinde ise dış ortam sıcaklığı on beş santigrat derece. Şimdi arkadaşlar son veriyi anlatacağım. Son veriyi anlatırken şuradaki trip yazısına bastığım zaman şuradaki kalemle gösterdiğim menü değişecek. Şimdi ilk menüyü ben size anlatıyorum arkadaşlar. A yazıyor. A altı yüz iki nokta altı kilometre. Bu nedir? Buradaki kilometre arkadaşlar, aracınızda bir yerden başka bir yere seyahat ederken şuradaki genel kilometreyi aklınızda tutmanız zordur. Hemen buradaki kilometreyi şuradaki reset tuşuyla sıfırlarsınız. A noktasından B noktası kaç kilometre olduğunu bu ekranda görebilirsiniz. Hemen örnek veriyorum. Şimdi diyelim İstanbul'dan Ankara'ya yola çıkacağım. Reset tuşuna basılı tutuyorum. Bakın sıfırladım.
Kilometre sıfırladım. İstanbul'dan Ankara'ya gittiğimde toplam kilometreyi bu ekranda görebilirim arkadaşlar. Bunu yakıtını doldurduktan sonra kaç kilometre yaptığınızı görmek için de e, bu göstergeyi kullanabilirsiniz. Hemen yol bilgisayarındaki diğer menüye geçiyorum. Bakın bastım. Bu sefer B menüsüne geçtim. B menüsü ise arkadaşlar bunu ben motor yağı bakımında kullanıyorum. Yani aracın motor bakımını yap, motor yağı bakımını ve genel bakımını yaptırdıktan sonra buradaki e, motor yağ bakımını yaptırdıktan sonra geçen kilometreyi öğrenmek için bu B'deki kilometre sayacını kullanıyorum. Yani yağ bakımını yaptıktan sonra altı yüz iki nokta dört kilometre geçmiş. Hemen trip tuşuna tekrar basıyorum. Dikkat edin. Şimdi burada depoda kalan yakıt miktarını görüyorsunuz. Yarım depo yakıt var. Onunla gidebileceğim mesafe iki yüz seksen kilometre. Tekrar trip tuşuna hemen şuradan basıyorum. Bu sefer arkadaşlar yüz kilometrede yaktığım yakıt miktarı, ortalama yakıt miktarı şu anda altı buçuk litre. Trip tuşuna tekrar bastım. Bu da anlık yakıt tüketimi arkadaşlar. Aracınız hareket halindeyken burada anlık e, ne kadar yakıt yaktığınızı bu ekrandan takip edebilirsiniz. Tekrar buradaki trip tuşuna basıyorum. Bu da ortalama hızımız arkadaşlar. Yani aracı ortalama kaç kilometre hızla kullandığınızı bu ekrandan takip edebilirsiniz. Trip tuşuna tekrar basıyorum. Bu da araçta çalışır vaziyette geçen seyahat süresidir. Yine örnek veriyorum. İstanbul'dan Ankara'ya gideceksiniz. Aracınızın seyahat süresini sıfırlarsınız, seyahate başlarsınız. Çalışır vaziyette kaç saat araba kullandığınızı bu ekrandan öğrenebilirsiniz. Atıyorum İstanbul'dan çıktınız, yolun yarısında bir saat mola verdiğiniz zaman buradaki sayaç duracaktır. Araç ne zaman tekrar çalışır hale geldiği zaman sayacınız tekrar aktif olarak çalışacaktır. Bu bize toplam seyahat süresini gösteren bir ekrandır. Trip tuşuna bastım. Tekrar ilk ekrana geldim arkadaşlar. Hyundai i yirmi araçlarda yol bilgisayarı menüsü ve kadrandaki simgelerin ne anlama geldiğini bu videoda size anlatmak istedim. Sadece dikkat etmeniz gereken şu arkadaşlar. Araç kadranında hiçbir uyarı ışığı aracı çalıştırdığınız zaman kalmaması gerekiyor. Dikkat edin, benim burada sadece bir uyarı ışığım var. El frenini indirdiğim an o da sönmüş olacak. Araç ikaz ve uyarı ışıkları arkadaşlar hemen bu bölümde, bir kısmı şu bölümde, bir kısmı da şu bölümde olmaktadır. Kanalımda Hyundai i yirmi araçlarla alakalı birçok video bulunmaktadır. Videoları izlemenizi tavsiye ederim. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler.